Yine önemli bir haberi aktaralım. Şimdi artan akaryakıt fiyatları diyeceğiz. Belki de en çok nakliyecileri köşeye sıkıştırdı akaryakıt fiyatlarına paralel olarak. TAŞIMA ücretleri de 3 kat arttı. Hal böyle olunca şehirler arası nakliye işi yapanlar gidecekleri şehirden de dönüş için müşteri arıyor. Bulamayanlar iki yönün ücretini bir müşteriden istiyor. Şimdi müşteri kabul ederse yola çıkılıyor, etmezse nakliyeciler şehir dışına çıkmak istemiyor. Emre Timur'un haberi.
Geçen yıl Ankara'ya mesela 2,5-3 lira fiyatına geliyorduk. Şu an fiyat 9 lira, 10 lira. Yani 3 katına çıktı fiyat.
Bakın bugün İzmir'e gidecektim. Fiyat yüksek olduğu için göndermedi müşteri.
Yakıt fiyatları yükseldi. Nakliyeciler fiyatı artırdı. Ancak binlercesi müşterisiz kaldı.
Yüksek fiyat vermek zorunda kalıyoruz. Müşteri bunu kabul etmiyor. Geri dönüş sağlayamıyor yani. Hiçbir uzun yola gidemiyoruz mesela. Uzun yol işlerimiz bitti.
Geçtiğimiz yıl Temmuz ayına göre benzin 7 lira 75 kuruştan 25 liraya, motorin ise 7 lira 25 kuruştan 26 lira 70 kuruşa yükseldi. Hal böyle olunca nakliyeciler mecburi fiyat artışı yaptı.
6 ay önce Denizli'ye 3500 liraya gittim. Şuradan 3 gün önce 9000 liraya gittim. Yani o kadar mazot farkı var. Müşteri de acil olmasaydı zaten göndermeyecekti. Niye? Çünkü çok fazla geldi.
Uzun yola gidenlerin sayısı azaldı mı?
Azaldı sayılır yani, iş yok ki zaten.
Artan akaryakıt fiyatlarına karşı nakliyeciler gittikleri şehirlerden müşteri bulup öyle geri dönmeye çalışıyor. Aksi halde kazançları oldukça düşüyor.
Biz normalde gidiş geliş konuşuyoruz müşteriyle. Ama oradan bir iş bulursak dönüş işi, o da mazot parasını kurtarmak için çorba parası oluyor.
Dönüş yol masrafı da var. Evet, oradan bazen iş bulmaya çalışıyoruz. Onu da bulamıyoruz.
Nakliyeciler otoyol, köprü ve diğer gider maliyetlerinin de arttığını dile getiriyor.
Yedek parça, araç bakımları bunlar da arttığı için yani sadece yakıt zammıyla olmuyor yani.
Efendim yedek parça demişti demin, tam da böyle haberin sonunda beyefendi, oradan devam edelim. Otomotiv sektöründe de çünkü kriz bitmiyor. Krizin biri diğerini tetikliyor açıkçası. Yedek parçada maliyet bir yılda %100'den fazla artış gösterdi.
Birçok kişi için almak hayal, sahip olan da akaryakıta yetişemiyor. Şimdi bir de buna yedek parça krizi eklendi. Otomotiv sektöründe yeni bir kriz daha. Ham maddeyi elinde tutan ülkelerin stratejik beklentileri de her alanda fiyatları artırıyor. Otomotiv sektöründe de aynı sorun yaşanıyor. Dünya genelinde otomotiv endüstrisinde fiyat artışı yaşanırken yedek parçadaki ham maddenin tedarik zincirinde sorunlar yaşanmaya başladı ve kriz başladı.
Artık araç almak oldukça güç, ancak olanın da derdi bitmiyor. Akaryakıt fiyatları bu dertlerin başında geliyor. Ancak şimdi onlara bir de yedek parça krizi eklendi. Son günlerde araçların yedek parçalarında birçok sorun yaşanıyor.
Durum Türkiye'de de aynı.
Normalde eskiden Çin'de üretiliyordu. Artık lojistik açıdan yani Türkiye tercih edilmeye başladı zaten.
Dünya genelinde yaşanan ekonomik kriz nedeniyle yedek parça üretiminde maliyetler %100 arttı. Birçok ülke yüzünü Türkiye'ye döndü. Uluslararası firmalar yedek parça üretimini ucuz iş gücü nedeniyle Türkiye'de gerçekleştirmeye başladı.
100 bin tane yine üretildiğini varsayalım. 90 bin tanesi yurt dışına gidiyor. Bu da yurt dışında belli e-ticaret firmalarına gidiyor.
İhracattan arta kalan %10'luk otomobil yedek parçaları da haliyle yetersiz kalıyor.